Oo, merhabalar. Benim adım Alper Kurt. Ben araba satıcısıyım. Şurada bir Ford arabalarımız var efendim. İsterseniz alabilirsiniz. Şu küçük küçük aydınıza popit verebilirim. Hadi size arabalarımıza gösterelim. Ben bir tane bir araba almak istiyorum ama bundan fazlası yok. Ben bu cimriyle ne yapacağım ki? Bunun parasını ben öderken ben bunu nasıl yaparım? Ben araba almak istiyorum. Şurada yaz Tofaş ya da Ford minibüs. Biz halıcıyız da biz halı taşımaya geldik burada. Var mı sizde araba? Yani. He. Peki. Durun bir saniye. Şimdi bak, bir araba almak istiyorsun ama parasını ödemiyorsun. Mesela Tofaşlara bak, Tofaşlarda kronik yani değişen parçası var. Yani değişen parçası yok. Araba değişen var. Yani araba da arabayı bakım yaptırabilirsin ya da arabanı ben sahip çıkarım. Sen şurada bir tane bir Tofaş araba var. Yani o kronik yani 12-20 kilometre falan gider. Yani ben gidebilirim ya da sen gidebilirsin. Paran varsa da gidebilirsin. Dur ben sana bir kart çekeyim. İstemezsen ben de vermeyeyim. Tamam. Zaten de ben al bunların hepsi senin olsun. Al yeter. Bunu iste. Halıcıymış. Halılar bende kalsın. Bizim halımız var ya, halıları ben yıkarım. Çay kahve ikram edersin. Bunu bana nasıl yaparsın? Sen bana bunu ikram nasıl yaparsın? Şu popitini sana veririm de oynarsın oynarsın. Tövbe. Ben istifa ediyorum be.